Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yine sizin yorumlarınızdan gelen en çok sevilen challenge'lardan birini gerçekleştiriyoruz. Bu challenge yine farklı bir challenge ve hoşuma giden bir challenge. Peki bu challenge'ı kim söylemiş ve bizden ne istemiş abi? Baktığımızda Antonio Griezmann kardeşim demiş ki abi şut kullanmadan oyna, berabere bitirmeye çalış, berabere bitmezse bir ikon sil. Hiçbir şekilde şut çekmeyeceğiz abi. Bakalım yapabilecek miyiz? Berabere bitirebilecek miyiz? Tabii ki de galip gelirsek eğer ki çok zor şut çekmeden bir problem yok. Yani yenilmemeye çalışıyoruz. Hiç şut çekmeden yenilmemeye başarabilecek miyiz? Başaramazsak bir ikon gidecek. O zaman ne yapıyoruz? Siz de kendi challenge'ınızı yorumlara yazdıktan sonra like atıp abone olup bildirimleri açın, arkanıza yaslanın. 100.000 yorumda bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. O zaman ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde şut tuşuna basmama challenge oynuyoruz. Oynat bakalım. Evet arkadaşlar, rakibimizi bekliyoruz. Bakalım nasıl bir maç olacak? Şut çekmeden maç kazanabilecek miyiz? Ya da berabere bitirebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Bağlantı kontrol ediliyor. Gelsin bakalım. Güçlü bir rakip gelsin de daha eğlenceli olur derken bağlamadı. Diyorlar ki eFootball 2022'de şu olacak, bu gelecek, bu silinecek. Bence en önemlisi şu problemler düzeltilmeli. Bağlantı durumu problemi düzeltilmeli. Mobil veri ile Wi-Fi oynadığında bir tarafta oyun ağır olmamalı. Oyun kasmamalı. Ya da insanlar maçı geçersiz saydırmamalı. Şunu söyleyeyim, rakibimin interneti iyiyse, benimki kötüyse benim mi oyunum kassın? Rakibinki kasmasın, adamın da canını okumasın yani. Bahsettiğimiz olay bu. İyi bir cihaz alan birisi var ya da güzel bir internet kullanan birisi var. Rakibinin interneti kötü diye kendisinin de oyunu kasıyor. Konami en başta bunlara çözüm bulması gerekiyor. Güncelleniyor. Bakalım rakibimiz geldi abi. Legends Players. Tamam, efsane oyuncular. İkonlar gidecekmiş, gitsin abi. Oyunu biz oynuyoruz sonuçta. O kadar da önemli değil ha. Emek veren çok insan var. O kardeşlerim de en büyük hatası benle kendilerini kıyaslıyorlar. Sen para yatırıyorsun şöyle böyle. Oğlum ben kazanıyorum buradan manyak. Sen yatırma. Ben kazanıyorum. Size bir şeyler göstermem gerekiyor. Top açılımı göstermem gerekiyor. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Hani ben sana içerik üretmek zorundayım. Ama sen bir şey zorunda değilsin ki. Ve benle kıyaslama kendini. Ya çünkü ben bakıyorum sanki ikonları ben silmişim gibi bir durum var. Ben şunu söyledim. Dedim ki ben çok üzülmedim. Niye üzülmedim? Çünkü yeni bir serüven. Sonuçta bir oyun. Ha ben de para yatırdım. YouTuber değilken de çok fazla yatırıyordum. Ha emeklerimizin çoğu boşa gitti, boşa gitti. Emek verip yapan kardeşlerim var. Onların emeği de boşa gitti kendince. Ama yeni bir kart olarak geliyormuş. Normal Legends olarak gelmiyormuş. Bakalım nasıl olacak. Oyun geldikten sonra değerlendiririz. Ama çok üzülüyorum. Hani benle kendilerini kıyaslayan kardeşlerime. Çünkü dediğim gibi ben içerik üreticisiyim abi. Siz değilsiniz. Boşa harcamayın para. Yani ne yapayım size? 300 MyClub top açılımı yapayım oğlum. Ronaldo bıraktı Neymar'a. Neymar kardeşim de güzel paslaşan biri. Rijkaard. Hadi bakalım. Kylian Mbappe, orada bir offside var. Bu Mbappe ve Lewandowski offside'a düşmeden bir maç tamamlayamıyorlar. Ne tamamlayamıyorlar? Adamlar sürekli çok ileride. Peter Cech. Hop yetişiyor Mbappe ha. Yok öyle bir şey yok. Bak kısa pas atınca öne gitmesi kadar saçma bir şey yok.
Beckenbauer bıraktı Campbell'a. Campbell. Oo, çok güzel aldık bu arada. Kaka çok güzel gidiyor. Kaka şöyle Rashford'u gördü. Rashford Rummenigge. Rummenigge Rashford. Rashford. Hocam Delight'ti işte böyle. Bir şey yapmaz yapmaz gelir patıt diye gömçürür. Yapacak hiçbir şey yok. Beckenbauer bıraktı Neymar'a. Gol yemememiz lazım öncelikle. İkinci olarak gol atıp rahatlamamız lazım. Şut çekmeden nasıl gol atacağız? Mecbur çalımlayacağız. Çok güzelsin Kaka. Şu yarım kalan işini de tamamla ya. Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen Kaka. Ronaldo, hop Carlos. Şimdi buradan sıkıştık. Biraz sıkıştık. Çok kötü sıkıştık. Offside mi? La bence de. Ama Çeh senin koluna tüküreyim ben, tamam mı? Senin kolun yok bu arada. Peter Cech, oğlum Mbappe'yi oraya getireceğine kadar oradaki açığı getirsene oraya. Ha açık yok. Çift forvet oynuyor doğru. Neymar bıraktı Ronaldo abi. Ronaldo hop. Matthäus. Matthäus gördü Kaka'yı. Kaka. Kaka. Vieira gidiyor. Vieira harika gidiyor. Vieira Kaka'ya. Kaka. Hop bir. Kanka ben şut çekmeden nasıl yapacağım bunu? Şşş. Şut çekmeden nasıl free kick kullanacağım ben? Dur. O zaman ekran değişeceğiz mecbur. Oğlum çok zor la bu. Ekran değiş bile gelmiyor. Kanka yazıklar olsun. Şöyle yapalım. Çarpsın diye bakın. Ya ben gol atmadım. İstesen atamazsın o golü oğlum. Baraj attım lan. Oğlum ben o golü atmadım lan. Bırak gel benim kaleye gol at gel. Puh yazıklar olsun gel. Ya hadi hadi bir gol atacağım. Tamam gel. Yanlışlıkla gol atar mı ya insan? Ben atmadım ki o golü. Ben barajı çarpsın da geri Rashford'da kalsın diye uğraştım. Puh. Gole bak. Rume Rashford bıraktı Vieira. Hadi bakalım Rijkaard. Ayak koyabildik mi koyamadık. Maça baştan başladık arkadaşlar. Rummenigge Mbappe bıraktı Vieira'ya. Vieira. Hadi bakalım. Aha, aha, al al al. Kanka Matthäus ne yapıyorsun? La bu çarpan topların hepsi niye bunda kalıyor la? Bak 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 görüyor musun? Bak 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 hele hele. Oğlum baldan kaymakla mı yıkandın lan? Beckenbauer, Matthäus. Bak lan oğlum. Önüne attı önüne. Kaka adamdır. Şöyle aha uzun top hadi bakayım. Hadi bakayım.
Ayak koyabildik mi, koyamadık. Rijkaard'a. Abi benim orta saha şu an çöp ha. Oha. Adam uçtu. Hocam kırmızı ver. Kırmızı ver hocam. Sarı ne be. Yazıklar olsun be hocam. Adam uçtu uçtu. Sırf Neymar diye mi böyle yapıyorsunuz? Samat da olsaydı verdiniz kırmızıyı. Samat da ne alaka bu arada hocam be. Cafu. Bıraktı Vieira'ya. Vieira Matthäus'a. Matthäus Rashford'a. Bak görüyor musun? Kısa pas atmama rağmen önüne gidiyor. Sanki takım ruhu 10 gibi. Bu da işte var ya, momentum giriyor bu şekilde. Sanki oyuncuların hepsi beyaz topmuş gibi ya da 30 aşinalık varmış gibi oynuyorlar. Garip bir şekilde. Bu ne lan, herkes öldü. Kaka gidiyor. Kaka Rashford'u gördü. Rashford gidiyor. Rashford gidiyor. Ah, pas attım. Kalecisi de defansı kaleciymiş, hiç çıkmıyor manyak, çıksa çalım atacağız. Ortaya atacağım. Gol atmamaya çalışacağım. Ortaya atacağım, gol atmamaya. O vursun. Aga be. Lan bir orta daha açsak. Lan yok yok yok. Ha, Allah'ta olsaymış. Gol atıyordu manyak ya. Bu Rashford manyak mı la bugün? İstesek atmaz böyle. Evet, ilk yarıyı bir. İlk yarıyı başarıyla tamamladık. Bir tane yanlışlıkla golümüz var. Rakibin şutu yok. Skor 1-1. Bak bak bak. İsabetli pas oranını görüyor musun? Bak %65. Ben bahsettiğim olay bu. Momentum giriyor. Karşı tarafında senin de pasların da manyak bir şekilde dağılıyor. İstediğin yere gitmiyor. Garip bir şekilde. Mesela Konami bu momentum işini çözsün. Neymiş o taşınmış oyuncu olacakmış da şöyle olacakmış da. Oyunun kendisini düzelt. Oynanışını düzelt. Biz her türlü oyuncuyla oynarız güzel oynanış olunca. Bıraktı abi Marquinhos'a. Marquinhos, Rijkaard, hop tamam geri. Tamam Vieira. Vieira şöyle Kaka'yı gördü. Rashford koşar mısın hayatım, harikasın gülüm. Rashford gidiyor. Rashford şöyle pas attım, ah be giriyordu. Çarptırarak gol atmaya çalışıyorum. O zaman bir tane daha orta. Güzel orta bak. Çarpar marpar girer. Ah be girmedi. Hocam bir orta daha. Vur kafayı. Lan vursanıza. <laughs> Ben vursam girer de size diyorum hani karşı takım böyle gömçüsenize. Orta güzel lan, ortayı Beckham açıyor. Hadi bakayım. Beckham. Aha. Ay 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 ay, Cafu Cafu Cafu. Hop Matthäus. Matthäus indir abi, çok güzelsin. Kaka bıraktı Beckham'a. Beckham Rume'yi gördü. Rume Rashford'u gördü. Rashford şöyle Rummenigge'yi gördü. Rummenigge gidiyor. Rummenigge bıraktı.
Alırım alırım alırım. Dönerse alırım. Bir şekilde alırım. Kasma. Kasma, bu bir şekilde bende bu top. Öyle bir şey yok. Campbell. Beckenbauer. Harikasınız abi. Manyaksınız. Beckham. Şu şekilde Kaka'yı gördü. Kaka. Rummenigge'yi gördü. Kaka bir daha Rummenigge'ye. O da Rashford'a. Rashford. Geçti. Ah be, geçemedi. Tamam, baskı. Alırım. Vieira çok güzel Beckham abi. Beckham. Ah be, Cancelo'da kaldı. Tamam, şu şekilde Vieira'yı geri çekip çift pres yaparsak hata gelir bir yerde. Marquinhos. Hocam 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 hocam. Cafu çok güzelsin Kaka'ya. Kaka. Oy, oy, öyle bir şey yok. Hocam öyle bir şey yok. Cafu. Bıraktı Matthäus'a. Matthäus Kaka'ya. O nasıl pas ya? Oğlum oyuncu değiştirmemiz lazım, oyuncu. Beckham'la sol ayakla sen oradan onu at. Bir de evin adresini atayım gel bir de. Neyse. Neyse. Neyse, sakiniz. Evet arkadaşlar. Bakalım Ronaldo kardeşimi alıyorum bir. Owen alıyorum. Bugün niye Ronaldo'yu aldım? Çünkü videonun birinde Ronaldo'yu niye sevmiyorsun dediler. Ben Ronaldo'yu seviyorum. Hani ama esprisini yaparım oğlum, ben şey değilim yani. Messi'yi seviyorum. Messi'ye laf söyletmem ya da Ronaldo'yu seviyorum. Ronaldo'ya laf söyletmem kafasında değilim. Bu gerçekten cahillik. Ağır fanatizm cahilliktir. Ben Messi'yle dalga geçerim. Ronaldo'yla dalga geçerim. Bana ne? Tohumuna para mı saydım? Biri Portekiz'de, biri Arjantin'de. Gelsin. Hadi kafes dövüşüne gelsinler. Ronaldo'yu alamam da Messi'yi tek de alırım. Ronaldo indir abi adam. Şöyle şu adamla nasıl dalga geçersin? Girer girmez faul alıyor ya. Bak mük. Şimdi arkadaşlar Matthäus bıraktı Cafu'ya. Cafu şöyle indirdi Ronaldo'ya. Ronaldo. Kanka çok kalabalıksınız. Bu şekilde olmaz. Dağılır mısınız? Biraz hata çıkar mısınız? Ama siz hata çıkmazsanız ben bunu yapamam ki. Bak Cruyff alıyorum şöyle. Tamam mı? De Bruyne Ronaldo'ya. Bak şurada ayak koyarsak manyak bir hata çıkarız. Cruyff. Çok güzel gördü Owen'ı. Owen. Çok güzel gördü Ronaldo'yu. Ronaldo gidiyor. Ronaldo gidiyor. Pas at yukarı, atamadık. Abi şu çekemiyoruz ki. Harikasın gülüm. Ronaldo. Bir orta açsak yanlışlıkla kafa vururlar mı? Kaleye vurmuyorlar hocam. O zaman şöyle yerden vur atsak. Pas attım. Owen, Owen şut çekmedim. <laughs> İzleyebilirsiniz hocam. Pozisyon tekrarını izleyebilirsiniz. <laughs> Karambolden attık abi. Şut çekmedik. Çok iyi. Matthäus harika. Ronaldo bıraktı abi Owen'a. Owen gidiyor. Owen harikasın. Owen.
Hadi hadi alın Marquinhos, muhteşemsin. Yok. Cruyff bıraktı Beckham'a. Beckham çok güzel bir Carlos'u. Carlos Cruyff'a. Cruyff o da tekrar Carlos'a. Carlos geliyor. Güzel orta gol getirir. Vurmayacağım kafa, o vursun. Vurmadı. Cruyff indir. İndirdim mi yok. Matthäus yukarı bıraktı. Kafaya. Güzel orta gol getirir. Vurun kafa. Ben gene vurmayacağım. <laughs> Evet, iki şut görünüyor abi. Biz iki şutu nerede çektik? Bir Rashford'un free kick golündeki şut var. Bir de şeydeki şut var. Rashford'un offside'a düştüğü pozisyonda çektiğimiz bir şut var. Ama buna rağmen üstesinden geldik. Owen'un pozisyonunda hiçbir şekilde şut çekmedim. Owen da şut çekti demeyin. Geri sarın izleyin. Hatta ben buradan izleyeceğim. Bak bak. Bak görüyor musun? Sadece topa dokundum bak. Tekrar izle. Tekrar izle abi. Bak. Ha çok yakından. Hiçbir şekilde şut yok. Owen geliyor, çarpıyor ve gol. Tertemiz abi. Elimize kolumuza sağlık. Şut çekmeden de maç kazanmadık demeyiz abi artık. Derecemiz ne 1323. Gayet güzel oldu. Evet, bu muhteşem zor challenge'ımızın sonuna geldik. Siz de kendi challenge'larınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. En çok istenenleri yaparız. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. 100.000 yolundayız. Beni desteklerseniz, yanımda olursanız çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.